Bu sıradan bir benzerlik değil, tarihi bir benzerlik. Bugün anime dünyasının en güzelini ve tarihin en tartışmalı liderini, iki tiranı karşılaştıracağız. Griffith bir yetimdi. Napolyon küçük bir ada olan Korsika'da doğmuş, mütevazı bir subayın oğlu. İkisi de kargaşadan güç aldı. Griffith Şahinler Birliği'ni kurdu. Napolyon ise Fransız devrimi sonrası bir star gibi yükseldi. Austerlitz'te Avusturya ve Rusya'yı aynı anda dize getirdi. İkisi de bir ulusun kaderini tek başına değiştirdi. Napolyon Mısır seferine çıktı. otuz beş bin kişilik ordusunu çölde bırakıp Fransa'ya kaçtı. Griffith de tutulmada yoldaşlarını literal olarak kurban etti. İkisinin de zafer için başkalarını feda etmekten çekinmediği ilk anlardı bunlar. Ve sonra Napolyon bin sekiz yüz dörtte Papa'nın elinden tacı kaptı. Artık Tanrı'nın değil, kendi iradesinin temsilcisiydi. Griffith de Femto'ya dönüşerek kendini insanlığın üstüne çıkardı. İkisi de artık sadece kendimize bağlıyız dedi. Napolyon Waterloo'da yenildi. Saint Helena adasında sürgünde yalnız başına öldü. Griffith ise Falconia'nın tahtına oturdu. Ama ne gerçek dostları ne de eski benliği kalmıştı. Kazandılar ama ne uğruna.